Yani sakince konuşmak çok mu zor? Kibirlenmek. Sen necisin? Ya herkesin içinde kötü de olur. Solcunun da içinde kötü de olur, iyi de olur. Sağcının da içinde iyi de olur, kötü de olur. Siyasi anlamda. Öbür spor anlamında da öyle. Başka anlamda. Tarikatlere giren arkadaşların hepsi melaike değil ki. Onların içinde de yalan söyleyen de olur, haksızlık eden de olur, bacısının mirasını vermeyen cambazlar da olur. Tarikate gider adam, kız kardeşinin mirasını çalar. Bizim Karadeniz tarafında çok meşhur. Dolayısıyla hem de kadıncağızlar hiç ses de etmiyorlar. Ayıp olur abime karşı nasıl isteyeyim diyor. Allah vermiş hakkı, abisi vermiyor. Değerli kardeşlerim, ona da dikkat edin Müslümanlar. Secde ede ede halıyı yırtsanız, camideki halıyı siz yırtsanız secdeyle, eğer bir kul hakkını üstünüze aldınızsa onunla helalleşmeden hiçbir ibadetle sırat köprüsü geçirmiyorlar adama. Kul hakkı çok önemlidir. Hazreti Nuh diyor ki şirk koşma oğlum Allah'a. Allah'a ortak koşma. Allah'a ortak koşma neyle olur? Yani Allah'a şirk koşma, ortak koşma. Allah'ı kardeşlerim ortak koşma bir çok sebeple olur. Bir, farkında olmadan Allah'ı yetersiz görenler çıkar. Hocam öyle şey mi olur? Evet, öyle şey olur. Nasıl olur hocam? Bir Müslüman Allah'ı nasıl yetersiz görür ki bir şeyde? Değerli kardeşlerim, Allah bir konuda bir şey emretti de Müslüman onun üstüne bir şey koymuşsa o Allah'ı yetersiz görmek. Putperestler ne yapıyorlardı? Putları dikiyorlardı, şu bize yağmur yağdıracak diyorlardı. Yağmuru Allah yağdırıyor oysa ki. Ayet-i kerime var. Ve enzelna minel mu'sirati ma'en seccaca linuhrice bihi habben ve nebata. Yani yağmuru Allah'ın yağdırdığını biz Kur'an'da görüyoruz. Pek çok ayet var böyle de. Yani dolayısıyla yağmuru yağdırsın diye ayrıca bir put dikmek Allah'ı yetersiz görmektir. Allah diyor başka yere yağdırır ama belki bizim orayı unutur. Bu putlara put gözüyle bakmıyor. Evliya gözüyle bakıyor o devrin adamı. Yani puta tapanlar bunlar put diye puta tapmıyorlardı. Bunlar Allah dostları diyorlardı. Bunlar büyük kullar diyorlardı. Bunlar mübarek zatlar diyorlardı. Böyle tapıyorlardı onlara. Allah Azze ve Celle, değerli kardeşlerim, Rabbimiz kuluna vehhaptır. Hiçbir karşılık gözlemeden verir.
Yağmuru yağdırmak için biz Allah'a ne veriyoruz? Haşa, hiçbir şey. Ama göklerden bizi yağmuruyla, karlarıyla bak susuzluğumuzu gideriyor. Dünyanın birçok yerinde mikroplar ölüyor. İnsanın zayıflığı ortaya çıkıyor. Hayvanların üşüdüğünü görüyorsunuz. Sizi insan yapıyor, merhamete döndürüyor. Bir köpek yavrusunu titrerken görüyorsunuz. İçinize bir merhamet doluyor, sizi insanlaştırıyor. Yağan bir karın seni Allah'a ne kadar yaklaştırdığını hiç düşündün mü? Öyle şeyler oluyor ki, ya şu kış gününde diyor, ya odun alamadıysa filan komşu diyor. Seni Allah'a yaklaştırıyor. Yani soğuk kış bile bizim imtihanımız oluyor. Ramazan bizim açlığımız imtihan olmuyor mu? Açlığı bir yaşıyorsun, iftar sofrasına insan çağırıyorsun, karnını doyuruyorsun insanların, misafir davet ediyorsun, yardım veriyorsun sadakayı fıtırlarla. Neden? Çünkü o açlığı sen yaşıyorsun, bunu kolay veriyorsun. Allah'ım diyorsun, biz ibadet için aç durduk, dayanamıyoruz. Ya gerçekten malı mülkü olmayıp da çoluğuna çocuğuna istediğini alamayan ana babaların durumu nedir ya Rabbi? İşi gücü olmayan, evine bir kuruş geliri getiremeyen, yuva yıkılmış, kadın bırakmış gitmiş, çocuklar ortada kalmış. Neler var dünyada? Görüyorsunuz. Savaşların olduğu yerler apayrı bir dert. Onun için biz Allah'ı her şekilde hatırlamalıyız. Hazreti Nuh ortak koşmayın diyor. La ilahe illallah insanı şirkten uzak tutar. Şirkten uzaklaşmanın ilacı la ilahe illallah'tır. İkincisi kibir. Sakın kibirlenme. Oğlu da Hazreti Nuh'un diyor ki, soru, Hayat-ı Sahabe'de okudum ben bu kıssayı, Hazreti Nuh'la ilgili kıssayı. Diyor ki Hazreti Nuh'a oğlu, baba diyor, peki güzel elbise giymem, dikkat çeken bir elbise giymem kibir midir diyor. Hayır diyor. Onunla insanlara üstünlük taslamadıkça güzel elbise giymek kibir değildir. İnsanı küçük görmek kibirdir. Kibir için yeri gelmişken hani menkıbedir. Yani bu ayet ya da hadis değil. Şöyle güzel bir hikaye anlatılır bizim menkıbe kitaplarımızda. Hazreti Musa ile ilgili. Musa aleyhisselama bir gün Cenab-ı Hak Tur-u Sina'da 1001 kelam ettikten sonra dedi ki, ey Musa, yeryüzünde Allah'ın en günahkar, Allah'ın katında en zelil yarattığım canlıyı bir dahaki gelişinde Tur-u Sina'ya benim huzuruma getir dedi. Hazreti Musa da ya kim kabul eder Allah'ın yarattığı en zelil, en günahkar canlı kim? Hazreti Musa konuya, komşuya, eşe, dosta sordu. Dediler ki ya bu olsa olsa filan yerde 7'den adam öldürmüş. Çok merhametsiz, anasını babasını öldürmüş, taş kalpli, hala da pişman olmamış, çok ahlaksız bir adam var. Odur herhalde. Hazreti Musa gitti ona, dedi ki Allah bana bir görev verdi. Ben Musa'yım. Tur-u Sina'ya seninle gidelim mi? Niye? Böyle böyle bir görev verdi. Dedi ki ey Musa, ben katilim. Anamı babamı öldürdüm. Şunu ettim bunu ettim. Ama ben Allah'ın en kötü kulu değilim dedi. Onu kabul etmem dedi. Musa aleyhisselam onu razı edemedi. Başka kim var böyle götürebileceğim ya kimi götürsem kim kabul eder? Dediler ki bütün malını mülkünü kumarda batırmış. Aha şu hamamda külhancılık yapan, hamamın suyuna kömür ateşine kömür atan, aha şurada bir tane eski bir kumarbaz var. Onu bir söyle dedi. Ona yalvardı, o da gitmedi. Kötü yolda yaşamış bir kadını tarif ettiler. Hayatı günahla geçmiş. O kadına yalvardı Hazreti Musa, seni götüreyim. Allah bana böyle bir görev verdi, ben peygamberim, vazifemi yapmam lazım. O da gitmedi. Hazreti Musa Tur-u Sina'ya gidilecek gün geldi, çıkacak. Diyelim bizde cuma ise o da cumartesi olsun, mübarek gün. Hazreti Musa yolda böyle hasta, özür dilerim, uyuz, çıbanlı, yaralı, perişan, yürümekten aciz bir köpek gördü. Dedi ki Allah'ın huzuruna bunu götürsem dedi. Şekil olarak çok kötü bir durumda bir hayvan. Bunu götürsem dedi. Hazreti Musa boynuna ipi bağladı hayvanın. Hazreti Musa çekiyor. Tur Sina Dağı'na doğru, Tur Dağı'na doğru çıkarken hayvan iki ayaklarının üstüne dikilir ve Hazreti Musa'ya der ki, ey Allah'ın kelimesi Musa. Hazreti Musa bakar, köpek konuşuyor.
İyi düşündün mü? Hakikaten Allah'ın en kötü kulu ben olduğuma inanıyor musun dedi. Yani emin misin deriz yani. Kumarbazı götüremedin, katili götüremedin, zina eden kadını götüremedin. Hakikaten Allah'ın yarattığı en kötü canlı ben miyim dedi. Oysa
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.